Falan. Ben hiçbir şeyde değilim. Ben altmış dört yaşındayım. Beğeneyim. Uzun boylu istiyorum, esmer istiyorum. Haddim olmazsa sordum burada çalışan bayanlardan. Bir de e, kıllı istiyorum. Evet. Benim
Ben de hiç böyle bir şey duymadım. Kıllı istiyorum.
evet, ben öbür türlü beyefendileri, eşim rahmetlik de öyleydi. Katiyen olmaz yani. Ne derseniz, beni kınıyor musunuz? Arkamdan mı söylüyorsunuz? Ben öyle bir beyefendi istiyorum. O zaman sekiz yüz elli de alabilir. Evi de olduktan sonra ben de koyarım. Onu da beğendimse problem yok efendim.
Hayır, ne demek kıllı istiyorum ne demek? Ben hayatımda duymadım böyle bir şey.
Ali amcayı görmüş mü?
Ha?
Ali amcayı.
Recep İvedik.
Yok.
Evet. Neyi canım? Koptu.